Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün Bayram ile beraber sizler için pazartesi günü dar fikstüründen üç tane maç analizi yapacağız. Bunların kombine tercihlerini paylaşacağız. Ama lütfen ama lütfen bu maçları canlıdan alt baremlerini takip etmeyi unutmayalım. Biz yıllardır Telegram grubunda bu istatistikle başarılı şekilde ilerliyoruz. Hala takip etmeyen dinleyicilerimiz varsa ücretsiz kanalımıza katılmak için sabitlenen yorumdaki linke davet yollayabilirler. Hoş geldin Mario, nasılsın?
Hoş bulduk Keşkoyun. Gayet iyiyim. Pazartesi de yine güzel fikstür var. Yoğun bir hafta sonuna e, geride bıraktık. Pazartesi gününe maçlar devam ediyor. Önemli karşılaşmalar var. Geçtiğimiz hafta içi e, U E F A'da Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa Ligi'nde maçlar olduğu için pazartesiye de beş altı tane güzel maç kaldı. Biz de bunların için, e, içinden e, maçları seçtik. Analizini yaptık. Arkadaşlarımızla paylaşacağız. Arkadaşlardan ricamız, dinleyenlerimizden ricamız e, video beğeni ve e, varsa yorumlar kısmında da bunları belirtebilirler. Beğeni atmalarını rica ediyoruz. Herkes beğenisini yaptıysa analiz kısmına hızlıca geçelim.
Evet e, arkadaşlar, beğeni ve yorumları bekliyoruz. E, ilk maçımız Galatasaray Trabzonspor, muhteşem bir maç. E, pazartesi günü için saat yirmi başlayacak. E, Galatasaray e, son maçlarına baktığımız zaman o e, beraberliklerle yer aldı. Özellikle Avrupa maçlarında. E, Eyüpspor son ev sahibi de ev, evdeki oynadığı maçlara berabere kaldı Eyüpspor'la. Nasıl bir maç bekliyorsun? Yoğun fikstürden sonra Trabzon karşılaşması. Trabzon'da formsuz, tercihler nedir?
Evet, şimdi Galatasaray maçı pazartesi Beşiktaş maçından sonra oynanacak. Galatasaray Perşembe günü Malmö'de e, zor bir karşılaşma oynamıştı. Hava şartları vesaire ve kadroda birçok eksiklik vardı. E, bunları tabii ki de dezavantajı olabilir Galatasaray'ın ama bazı oyuncuların da iyileştiğini veya işte Sanchez e, sakatlanıp çıkmıştı ama e, çekilen M R'da e, herhangi bir şey çıkmadı Sanchez'in. Yani bu Trabzon maçında oynama ihtimali var, oynamama ihtimali de var. Bu da tabii değerlendireceğiz. Yine e, sakatların yavaş yavaş iyileştiğini söyleyebiliriz. Galatasaray takımında Galatasaray'ın belli bir oyun sistemi var. İyi takımlara karşı da kötü takımlara karşı da bu oyun sistemini rakiplerine kabul ettirebilen bir e, Galatasaray var. En azından e, maçların başında örneğin Galatasaray son üç dört maçında ilk golü yiyor. İlk yarılarda Galatasaray gol yiyor ama sonrasında maçı devamında e, maçı çevirdiği e, durumlara getiriyor ve ekstradan oyuncu değişiklikleriyle beraber son yirmi dakikada hep genelde sıkıntı yaşayan bir e, Galatasaray görüyoruz. İç sahada bu sene e, Galatasaray iki gollü, üç gollü, dört gollü galibiyetler, beraberlikler aldı. Ancak e, savunma anlamında zorlandığı maçlar da oldu. Ya maçların başında zorlanıyor ya da son yirmi dakikada zorlanan bir e, Galatasaray görüyoruz. Oyuncu değişiklikleriyle birlikte kalite, e, takımın kalitesi yavaş yavaş düşüyor. Şimdi Trabzon'a baktığımız zaman bu sene deplasmanda galibiyeti olmayan bir e, Trabzonspor var. Ancak maçlarda e, Trabzon'un maçlarında da e, çok fazla hareketlilik görüyoruz. Geçtiğimiz hafta Kasımpaşa maçında gol yedikten sonra Trabzon'u e, iyi bir baskı kurmuştu. Sonrasında yine iki iki bitmişti maç.
E, ben açıkçası yani analiz kısmına e, bitirdikten sonra keyifli bir e, maç bekliyorum Galatasaray Trabzon arasında. Güzel, keyifli maç olacaktır. E, burada ana tercihimiz Galatasaray son iki maçında, Sivas maçında ve Malmö maçında da aynı tercihleri yapıp kazanmıştık. Burada da aynı şekilde devam edeceğim. iki buçuk üstü ve karşılıklı gol var tercihi combo seçeneğimiz yine bu maçta bizim e, önerimiz olacak. Bu maçın ekstradan şöyle sırayla üç dört tane daha tercih söyleyeceğim hızlı bir şekilde dinleyen arkadaşlarımıza. İlk yarı bir bir skor bekliyorum. Galatasaray Trabzon maçında ilk yarı bir bir bekliyorum. Buna bağlı olarak ilk yarı bir buçuk üstü arkadaşlarımız değerlendirebilir. Skor anlamında aklımda iki tane skor var. Davinson Sanchez'in oynamasına bağlı olarak üç bir veya üç iki. Yani Sanchez oynamazsa üç iki bekliyorum. Sanchez oynarsa üç bir Galatasaray galibiyeti bekliyorum. Ee, bunlara bağlı olarak da Galatasaray kazanır ve maç gene iki buçuk üstte yine güzel tercihler olarak duruyor. İlk yarı bir bir, ilk yarı bir buçuk üstü Galatasaray kazanır iki buçuk üstü ee, ve skor anlamında üç bir veya üç iki Sanchez'e bağlı olarak bunları arkadaşlarımız değerlendirebilir. Ana tercihimiz bizim iki buçuk üstü ve karşılıklı gol var tercihi oldu.
Evet, e, diğer tercihleri de takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ama bizim ana tercihimiz iki buçuk üst ve K G var tercihi oldu. E, buradan Lazio Inter mücadelesine geçiyoruz. E, formda bir Lazio var. E, nasıl bir maç bekliyorsun?
Evet, Lazio gerçekten çok formda. Sezon başında da iyi bir şekilde sezona başladılar. Büyük maçlarda iyi oynuyorlar. E, genelde maçları çok keyifli, güzel geçiyor. İç sahadaki maçları da aynı şekilde. Hafta içinde Ajax gibi takım Hollanda'da üç bir ile mağlup ettiler. Perşembe günü maçını yapmıştı. Inter ise hafta içi Leverkusen'e karşı bir sıfırla mağlup oldu. Şampiyonlar Ligi'nde ilk golünü yiyerek ve gol atamayarak maçı kaybetti. Biraz da etkisiz oynamışlardı o maçta. O maçtan sonra e, İtalya Ligi'nde sert bir maç oynayacaklar. E, İtalya Ligi'nde bu sene acayip bir lig oluyor gerçekten. Böyle otuzlu puanlarda dört beş tane takım var. O yüzden bu takımları kendi arasında oynadığı maçlarda genelde dengeli geçiyor. Ben bu maçın berabere bitebileceğini düşündüğüm için bu maçta ben iki üç gol bandına gittim. E, iki üç gol aralığında kalacağını düşünüyorum. Takımlar hafta içi maç yaptı. Zaten Inter deplasmanda ekstra bir tedbir alıyor takımlara karşı, büyük takımlara karşı, e, onlardan bahsediyorum. Yoksa işte Empoli'ye karşı, Verona'ya karşı çok tedbir almaz zaten Inter. Ama diğer maçlarda işte Roma maçı olsun, City maçı olsun, bu maçta daha tedbirli oynuyor, Leverkusen maçı olsun. Lazio'da e, Inter'in e, iyi bir sistemi var. Buna karşı onlar da açık vermek istemeyeceklerdir ama her, her iki takımın da e, pozisyon bulacağını düşünüyorum. Aklımda skor anlamında bir birlik bir skor var. Maçın bir bir biteceğini düşünüyorum ancak daha güvenli. E, bunu nasıl daha güvenli hale getirebiliriz? iki gol beklediğim için iki üç gol bandını, yani üçüncü golde yanımıza alarak ben iki üç gol e, aralığını tercih ettim. İsteyen arkadaşlarımız bunu değerlendirebilir. Beklediğim skorda bir bir bitmesini bekliyorum maçın.
Ee, evet, sürpriz skor tercihini de aldık. Ee, bizim ana tercihimiz iki üç gol aralığı olacak arkadaşlar. Hemfikirsek bol şanslar. Ee, bir diğer maçımız Premier Lig'den Bournemouth West Ham mücadelesi. Ee, son oynadığı üç Premier Ligi de kazandı Bournemouth. Gerçekten kolay bir şey değil. Ee, nasıl bir maç bekliyorsun? Burada da maçın favorisi olur mu?
Evet, Bournemouth son haftalarda gerçekten formda bir şekilde devam ediyor. Wolverhampton maçı deplasmanda galibiyet aldı. Tottenham'a karşı önemli bir sıfırlık bir galibiyet. Ee, geçtiğimiz haftada Ipswich Town'u iki bir ile mağlup etti. O maçta da son on dakika golleri atmışlardı. O şekilde, e, kazanmışlardı. West Ham son maçında Wolverhampton'ı mağlup etti. Yine maçın ikinci yarısında üç gol çıktı. E, West Ham maçları bu sene ikinci yarılarda da çok hareketli geçtiğini söyleyelim. Bir önceki hafta Leicester maçında üç bir mağlup olan bir, e, West Ham vardı. Hatta geçtiğimiz hafta, e, West Ham Wolverhampton maçının analizini söylemiştim. E, Leicester maçını kaybetti ama o maçta yedi sekiz tane çok net pozisyon yakalamıştı. Yani gol beklentisi beşe yakındı, e, neredeyse. üç bir o şekilde kaybetmişti. E, yani çok pozisyonlu geçiyor, gollü geçiyor West Ham, e, maçları. E, bu maçta da ben aynı şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Bournemouth benim sevdiğim bir takım, iç sahada iyi olan bir takım. E, ilk yarılarda bazen durgun başlıyorlar ama maçların ikinci yarısında çok hareketli geçiyor. E, çok enteresan bir karşılaşma olabilir. Pazartesi günü enteresan skorlar, e, görebiliriz. E, ben gollü maç bekliyorum. Öncelikle onu da söyleyeyim. Ana tercihimiz burada iki buçuk üst oldu. İsteyen arkadaşlarımız bu şekilde değerlendirebilirler. Böyle iki iki, üç üç, üç iki tarzında böyle yüksek skorlu bir maç olacağını, e, düşünüyorum. Bu maçı yurt dışından dinleyen arkadaşlarımız tek maç kombinesi halinde de değerlendirebilir. Hem iki buçuk üstün hem de dokuz buçuk üst korner bu maçın çok güzel bir kombini olarak duruyor.
Evet, e, günün bu maçı ikili olarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar ama bizim ana tercihimiz burada kombinemizi iki buçuk üst tercihiyle alacağız. üç maçı yine boyuna yorumladık. Alt bölümleri canlıdan takip etmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Emeğine sağlık Baryo.
Teşekkürler Keşkol, senin de emeğine sağlık. Dinleyen, şu ana kadar dinleyen arkadaşlarımızdan, e, beğeni yapmayan arkadaşlarımıza beğeniye davet ediyoruz. Galatasaray Trabzon maçı güzel maç, skor anlamında yorumladık. E, tekrar da dinleyebilir arkadaşlarımız eğer karışıklık yaşadılarsa. üç tane maçın analizini yaptık. Bournemouth West Ham maçı da çok keyifli olacak. Lazio Inter maçı da tam bir denge maçı. Canlıdan da hep birlikte maçları takip edeceğiz. Hafta içi yine, e, basketbol videomuz gelecek. Salı, çarşamba günü ve perşembe günü yoğun bir basketbol bülteni var. Basketbol sever arkadaşlarımızın da şimdiden aklında olsun. Dinleyen arkadaşlarımıza teşekkürler. E, diğer videolarda görüşmek üzere.
Eme-, emeğine sağlık Baryo. Güzel maçlar çıkardın. Evet arkadaşlar, videomuzu faydalı buluyorsanız, e, lütfen videoya y-, y-, yorum ve beğenileri bekliyoruz. Abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açarsanız daha fazla içeriğe sahip olursunuz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.